Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeki, bu da Zekişko Tube kanalı. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar karakter çıkarma taktiklerini gö- taktiğini göstereceğim. Arkadaşlar yüzde yüz işe yaramıyor, yüzde yüz işe yarıyor, işe yarıyor demeyeceğim çünkü arkadaşlar mesela diyelim ki siz diyelim ki siz beş saniye önce karakter çıkarttınız. Yine karakter çıkartabilir misiniz? Hayır. Ya da mesela bir gün önce. Yani bu orana bağlı. Yani siz uzun zamandır karakter çıkartmıyorsanız ona göre oluyor. Arkadaşlar şimdi hemen o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar bunun için bir mega kutuya ihtiyacınız var. Benim mega kutum var. Şu anda arkadaşlar ilk önce profil fotoğrafınızı e, Sprout koyun sizde Sprout varsa. Yoksa sırayla Nani, sonra da Rico ya da ya da sekiz bit, hiçbirisi yoksa şu üç, şu dördünün, yani o zaman taktik işe yaramıyor. Mesela bende Sprout var. Sırasıyla ilk önce Sprout, Sprout yoksa Nani, Nani yoksa Rico, Rico yoksa da e, sekiz bit koyacaksınız profilinize. Ama en iyi Nani de e, Sprout da yarıyor. Ben Sprout koydum. Sonra ad renginizi e, mavi yapıyorsunuz. Ve buradan da Sprout'u seçiyorsunuz. Ya da profil fotoğrafınızı kim yaptıysanız. Ben şimdi hemen şöyle Sprout'un normalinkini yapalım. Yok ya, şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, sonra tek hesaplaşmada kaçıncı olursanız o kadar mega, mega kutu açacaksınız. Ben şimdi birinci olacağım kesinlikle. Çünkü benim o kadar şeyim yok. Arkadaşlar şimdi en çok en az on tane büyük kutunuz. En çok da en e, en az bir mega kutunuz, en çok on, on büyük kutunuz olması gerek. Birinci olursanız bir tane mega kutu açıyorsunuz. Eh, sonuncu oluyorsunuz. Lan ne yaptım ben? Of ya. Ne güzel kapatacaktım kendime, öldürecektim. Anam. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu oldum. Bir dakika arkadaşlar. Bunu tekrar yapacağım. Birinci olacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmaya giriyorsunuz. Tamam mı? Tek hesaplaşmaya giriyorum. Birinci olacağım şimdi. Birinci olduktan sonra da arkadaşlar şey yapacağım. Ee, adı neydi şunun? <clears throat> Oh. Arkadaşlar mega kutumu açacağım. Kaçıncı olayım? Birinci olacağım arkadaşlar. Ya da kupa kazanmamanız gerek. Arkadaşlar kupa kazanmazsanız olmuyor taktik. Şimdi benim kupa kazanmam gerek. Kupa kazanana kadar oynayın arkadaşlar. Kupa kazandığınızda işe yarıyor.
Şimdi arkadaşlar diyelim ki yaptım. Ee, hemen şöyle şu kutuları da alayım. Şöyle. Arkadaşlar kesinlikle çıkmıyor. Yani sizin oranınıza bağlı oluyor. Ama yine de işe yarıyor. Yani benim şu anda ıı, kaç gündür karakter çıkartmıyorum. Ya da kaç aydır. Hop. Şurayı kapatalım. Anam anam anam. Hoppa. Evet, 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 evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, bir sorun oldu da babam aradı da şimdi videomuza devam edelim arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen e, geçen de ikincisi ikinci oldum. Ya ikinci ya da birinci olmanız gerekiyor. Sonra birinci ya da ikinci olunca hemen geliyorsunuz alttan Byron'ı. Arkadaşlar Byron'ınız olsa da olmasa da bir sorun olmuyor. Şimdi arkadaşlar Byron'dan da şimdi size göstereceğim şeyleri yapacaksınız. Bunu canını ıı, şöyle en aza düşüreceksiniz. Böyle kalsın. Sonra her birisine bir kez vuracaksınız. Sonra ultinizi bu robota atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu öldürüyorsunuz arkadaşlar. Bu ateş eden deliyi. Şöyle hop. Sonra bu ultinizi de ortaya atıyorsunuz arkadaşlar. Şu da ölebilir arkadaşlar. Burası ölse daha iyi oluyor zaten. Sonra arkadaşlar doğduğunuz yere gelip ultinin, ultinizi kendinize yapıp ve çıkacaksınız. Şimdi hemen göstereyim. Yapın ve çıkın. Benimki olmadı. Tekrar yapacağım. Hiçbir aksaksı, aksaklık olmaması gerek. Tekrar yapıyorum bunu. Üç kez vuruyoruz. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar babam ikide bir arıyor. Ee, yani birazcık beklemem gerek. O yüzden arkadaşlar şimdi hemen göstereyim. Byron'a geliyorsunuz arkadaşlar. Hemen Byron'a şöyle. Hmm, hemen yapmam gerek. Hızlı olmam gerek. Çünkü videoyu çok uzatmayacağım. Şuna üç kez vuruyorsunuz. bir, iki, üç. Buna bir, buna bir ve buna bir. Yürüyorsunuz. Şuna ultinizi atıyorsunuz. Deli gibi şuna saldırıyorsunuz arkadaşlar. Diye. Ama ölmemeniz lazım. Ölürseniz bütün taktik gider.
Şöyle şuraya ultinizi atıyorsunuz arkadaşlar. Ve e, arkadaşlar buraya ultinizi kendinize atıp çıkışa basıyorsunuz. Ve şimdi asıl duruma geldik. Bismillah. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Allah'ım inşallah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Bismillah, bismillah. Altı yazdı. Yeminle karakter geliyor. Oh, Surge çıktı. Surge çıktı. Arkadaşlar Surge çıktı. Surge çıktı. Surge çıktı. Surge çıktı. Surge çıktı. Surge çıktı. Arkadaşlar yeminle. Yeminle arkadaşlar işe yarıyor. Arkadaşlar yeminle işe yarıyor. Yüzde yüz arkadaşlar işe yarıyor. Bunu kesinlikle siz de deneyin arkadaşlar. Arkadaşlar Surge çıktı. Yeminle Surge çıktı. Vay be. Üç. Üç kromatiğim oldu. Surge çıktı. Surge çıktı. Anam Surge çıktı. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve herkese bay bay.